Arkadaşlar, bugünkü konumuz yurt dışına taşındığınız zaman adres değişikliği. Bunu yurt dışına Türkiye'den herhangi bir ülkeye gittiğiniz zaman o ülkeye yerleşiyorsunuz. Vardığınızdan itibaren yirmi gün içinde bu adres değişikliğini Türk yetkili makamlara bildirmeniz lazım. Bu da yurt dışında ne olur? Konsolosluklar aracılığıyla adres değişikliğinizi yapabilirsiniz. Bunun için konsolosluğa gitmenize gerek yok. Ülkeye giriş yapıyorsunuz bir ülkeye. Pasaportunuzda o girişin mühürü var. O sayfayı fotokopi çekiyorsunuz. Pasaportunuzun ilk kimliğinizin belli olduğu ilk sayfayı da fotokopisini çekin. Sonra orada oturum izniniz vardır o ülkeyle ilgili. O oturum izninizin de fotokopisini çekin. Kimliğinizin fotokopisini çekin. Sonra da ne yapıyorsunuz? Bu videonun ekine koyduğum adres değişikliği bildirim formunu da doldurup zarfın içine koyarak iadeli taahhütlü olarak bulunduğunuz ülkedeki büyükelçiliğe gönderiniz. Ha, bu bazı bazı ülkelerdeki konsolosluklar, yani büyükelçilikler biraz daha farklı belgeler isteyebilirler sizden. Bunu da ne yaparsınız? O bulunduğunuz ülkeden ki e, konsolosluklardan ya telefonla ya internet sayfasında bazılarının var. Oralardan elde edebilirsiniz. Benim söylediğim şu anda Finlandiya ile ilgili geçerli olan ama İsveç'teki biraz daha değişiklik isteyebilir. Çünkü büyükelçiliklere, konsolosluklara bu bilgileri ilettiğiniz zaman onlar orada oturum kartınızda zaten o ülkedeki bilgileriniz gözüküyor. Bazılarında da o ülkede de şey de alıyorsunuz, nedir o, kimlik numarası da alıyorsunuz. Yani onu da ekleyin oraya. E, o zaman büyükelçilik zaten istediği zaman, girdiği zaman onu o ülkenin resmi makamlarının sayfalarından sizin adresinizin değişik orada kaydolduğunu görür. Ama bu arada ne yapın? Yani o ülke içinde de sonradan adres değiştirebilirsiniz. Yani bu adres değişikliği o ülkede de olabilir. O yeni değiştirdiğiniz adresi de yine bildirin. Adres değişikliğini yirmi günden fazla olursa cezası yurt dışında bir on iki euro kadar. Ondan sonra fatura gönderirsiniz, ödersiniz. Bazı büyükelçiliklerde sayfalarına koyuyorlar. Ya diyor geç kalmışsanız şuraya, şuraya işte şu kadar miktar parayı da ödeyin. Makbuzunuzu da gönderdiğiniz belgelerin içine koyun. Yani bunun için ta e, uzak yollardan e, gidip büyük konsolosluklara gitmenize gerek yok. Ki bunu arkadaşlarımız zaten bizim sayemizde şu anda öğrendiler. Belki yapmayanlar vardı, onlar da yapmaya çalıştılar. Çünkü her ülkede aynı olması gerekiyor. Bazı ülkelerde var, bazı ülkelerde yok. Olmaz. Bu adres değişikliğini niçin yapmanız lazım bir de? Bak çok önemli. Türkiye'de biliyorsunuz iki bin on iki yılından bu yana zorunlu sağlık sigortası var. Bunun için her ay seksen T L şu andaki rakamdan yılda yaklaşık dokuz yüz altmış bin T L sizin ödemeniz gerekiyor. Sizin adresiniz Türkiye'de gözüktüğü zaman bu para size her ay yazıyor. Gidip beş on bin T L bile, yani on bin T L, beş sekiz on bin T L'ye kadar yaklaşan bir borçla karşılaşanlar da oluyor. Ondan sonra tutuyor, ben diyor yurt dışında yaşıyordum, ama yurt dışında yaşıyorsun da bunu bildirmemişsin. Biliyorsun devletin borcu olduğu zaman senden bir T L'lik borcu için bin T L'lik masraf yapar, o bir T L'yi alır.
Yani burada fazla başınızı ağrıtmaması için bu adres değişikliğini ihmal etmeyiniz. E, tabii bu aralar bir aralar söylüyorlar işte illa büyükelçiliklere, konsolosluklara gidecek şu bu. Bu artık yok. Yani vatandaş niye sekiz yüz bin kilometre yol kat etsin de gitsin bir adres değişikliği için? Çok kolay. Yani bir evine gelen mektup zarfının üstünü bile fotokopi çekse gönderir olur da iş sağlama bağlansın. Elinizde ne belgeler varsa siz zarfınızın içine yine doldurun. E, konsolosluğa gönderin. Aile bireylerinin de zaten formda var. Aile bireylerinizi de aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu aile bireyleriniz dediğimiz zaman Türkiye'ye de Türk vatandaşı olanlar, T C kimlik kartı olanlar yani. Eşiniz Finlidir, onun Türkiye ile ilgili alakası yoktur. Ee, bir de şu var, ben çifte vatandaşım işte, bana öyle bir şey yok. Çifte vatandaşlık şu var. İki tane ülkenin vatandaşısın. Her ülkenin kanunları sana göre geçerlidir. Sen Türk vatandaşısın, adresin Türkiye'de gözüküyorsa sen zorunlu sağlık sigortasına tabisin. Ha, Türkiye ile biliyorsun Finlandiya arasında sağlık, sosyal sağlık anlaşması da yok. Sosyal güvenlik anlaşması, sağlık değil, güvenlik anlaşması yok. Bu nedenle Finlandiya'daki şahıs ayrı emekli oluyor, Türkiye'deki ayrı emekli oluyor ama bunu Türkiye'deki Sosyal Güvenlik Kurumu şaşırtıyor. Bununla ilgili ben bunun, e, şeylerim var, uğraşlarım var. Yani benim durumumda ben herkesi Finlandiya'da emekli yaptım. Kağıtlarını ben doldurdum. Onlar oldular. Bana gelince ben diyor ki sen diyor Finlandiya'da çalışıyor gözüküyorsun. Ben çalışıyorum diyorum tabii. Yalan mı söyleyeceğim sana? O zaman diyor şey e, sen olamazsın diye. Ben de mahkemeye verdim dört senedir. Şu anda yukarı doğru gidiyor. Oradan kazanacağız ama bu arada da kanun çıktı. Yurt dışında çalışabilirler diye. Yeni çıktı birkaç ay önce. Ama ben bu arada ben devleti mahkemeye verdim yani. Bu da niye? Çünkü yanlış bir şey var. Almanya'dan Türkiye, Finlandiya'ya karıştırıyorlar. Finlandiya'da ayrı, Türkiye'de ayrı emekli oluyorsunuz. Bu emeklileri birleştirmemiz mümkün değil. Sizi ayrı ayrı düşünüyorlar. Finlandiya'nın emekliliğinin Türkiye'nin emekliliğine bir katkısı yok. Ama o diyor ki farklı diyor. Yok orada çalışılmasın, burada çalışılmasın. Ee, ben tek emekli olacaksın. Olamıyoruz ki tek emekli. Ben bu yanlışı düzeltmek için uğraşıyordum. Bu arada devlet bir kısmını düzeltti. Çünkü basbayağı yukarı doğru gidiyordu. Evet arkadaşlar. Yeni bir konuya değindik. Bu konuda dikkatli olunuz yine. Adres değişikliğinizi yapınız. E, bu hem size e, için senede bin T L'de zararınıza olmaz. Ha, sos, sa, zorunlu sağlık sigortasının amacı şu: Türkiye'ye gittiğiniz zaman tedavide, hastalık durumlarında size avantaj sağlıyor ama kimse bunu istemiyor. Para, e, büyük borçlarla karşılaşanlar da feryat ediyorlar. Bunları da okuyoruz. Sizin aranızda da böyle kişiler de vardır. Evet, bu bütün dünyadaki Türkler için bu kurallar geçerli. Adres değişikliği yapılmalı. Yurt dışına taşınıldığı zaman. Hepinize Helsinki'den selamlar. Arkamdaki heykelde Kalevala. Kalın sağlıcakla.